Merhaba sevgili öğrenci arkadaşlarım. Şimdi sayfa 18'deki üslü ifadelerle ilgili alıştırmaları birlikte çözmeye çalışacağız. Üslü sayı neydi? Üslü sayı herhangi bir sayının kendisiyle kaç defa çarpıldığını gösteren bir sayıydı. Şimdi buna göre A şıkkında 10 kendisiyle kaç defa çarpılmış arkadaşlar? 4 defa. Öyleyse 10'u yazıyorum. Daha sonra 10'un üstüne 4'ü yazıyorum. Kaç defa çarpıldıysa. B şıkkında 9 kendisiyle 5 defa çarpılmış. Öyleyse 9'u yazıyorum. Üssü 5. C şıkkı 7 üssü 5 tane 7 var. 7 üssü 5. Burada kaç tane 8 var? Tabi dikkatli sayacağız. 2, 4, 6, 7 tane. Öyleyse 8'i yazıyorum. Şuraya da 7 yazıyorum. Evet, ikinci sorudayız. İkinci soruda da üslü olarak verilen sayıların değerlerini bulacağız. A şıkkında 9 üssü 3. Ne yapacağız arkadaşlar? Üst kadar tabanı kendisiyle çarpacağız. Üst 3 olduğuna göre, tabanda 9 olduğuna göre 1, 2, 3. 3 tane 9'u yan yana çarpım şeklinde yazıyoruz. Şimdi ikişer ikişer çarparak ilerliyoruz. 9 çarpı 9 81. 81 çarpı 9 da nedir? 9 çarpı 1 9. 9 çarpı 8 72, 729. B şıkkında 8 tane 2 yan yana yazacağız çocuklar. Sonra ikişer ikişer şöyle bir çarpalım. 2 çarpı 2 4 çarpı 2 çarpı 2 yine 4. Şunlar da aynı şekilde 4. Şimdi devam ediyoruz. Çift sayıda sayı olduğu için ikişer ikişer çarparak ilerleyebiliriz. 2 çarpı 2 4 çarpı 4 16. 4 çarpı 4 16. 16 çarpı 16 da 256'dır. Taban 4, üst 5 olduğuna göre 4'ü yan yana 5 kez çarpacağız. 4 çarpı 4 16 çarpı şu 2 4'ün çarpımı da 16. En sonda bir tane 4 var. 16 çarpı 16 256. Az önce bulmuştuk çocuklar. Çarpı 4. 4 tane 256 kaç yapar? 1024 yapar. 7 üzeri 3 taban 7 olduğu için üst 3 olduğu için 7'yi kendisiyle 3 kez yan yana çarpacağız. 7 çarpı 7 49 çarpı 7. 7 ile 49'u çarparsak 343.
Evet, üçüncü soruda bir tane bulmaca tarzında bir soru var arkadaşlar. Ne yapacağız önce? Üslü ifadelerin değerlerini bulacağız. Daha sonra bulmacaya soldan sağa veya yukarıdan aşağıya uygun şekilde yerleştireceğiz. Önce bunların hepsinin tek tek değerini bulalım. 2 üzeri 4, 2'nin kendisiyle yan yana 4 kez çarpımı olduğu için 16. 5'in karesi 25. 5'in küpü bakın 1, 2, 3 ne olur? 5 çarpı 5 25. 25 çarpı 5 de 125'tir. 5 üzeri 4'te 125'in 5'te çarpımı olduğu için 5 tane 125 625. 6 üzeri 4 6'nın kendisiyle 4 kez yan yana çarpımı. 6 çarpı 6 36. Şurası da 36 olduğu için 36 ile 36'yı çarpıp değerini bulmuş olacağız. O da 1296 eder. 8'in küpü 8 çarpı 8 çarpı 8. 8 çarpı 8 64. 8 tane 64 512. 13'ün karesi, bu arada 11'in karesi de var arkadaşlar. 11 çarpı 11 121. 13'ün karesi 13 çarpı 13 169. En son 15'in karesi 15 çarpı 15 225. Şimdi bulmuş olduğumuz bu değerleri bulmacada uygun şekilde soldan sağa ya da yukarıdan aşağı yerleştirelim. Biliyorsunuz bu tarz bulmacalarda önce kesin olanları cevaplandırırız. Bakın şurada 2 var. Aşağı doğru 2 ile başlayacak şekilde 2 basamaklı sayı ne var? Sadece 25 var. Öyleyse şuraya 5'i yazabiliriz. Şimdi de sonu 5 ile bitenlere bakalım. Kaç tane? 2 tane olduğu için bir bekleyelim. Şuranın ne olduğunu net olarak bilemeyiz. Şimdi aşağıdan yukarıya şuraya baktığımızda ortada 1 var. 3 basamaklı bir sayı olacak. Ortada yani onlar basamağında 1 olacak. Böyle bir tane sayı var mı ya da kaç tane bir bakalım. Bir tane olması gerekiyor kesin yazabilmemiz için. Bakın bir tane sadece 512 var. Onlar basamağı 1 olan. Bunu da silelim. Şurayı net olarak söyleyebilir miyiz? Söyleyemeyiz. Niye? 25 ile biten bakın 225 var. 625 var. Bu nedenle burayı şimdilik geçiyorum. Başka kesin ne var burada? Bakın şuradan başladığımızda yukarıdan aşağı 4 basamaklı bir sayı olacak. Bir tane var 4 basamaklı sayı. Öyleyse 1296'yı şuraya yazabiliriz. Kesinlikle burası 1296.
Şimdi de şurayı yazabiliriz. 6 ile başlayacak. 5 ile bitecek. Ne var? 625 var. Öyleyse şuraya 2 yazabiliriz. Başka şurası bakın 9'da bitiyor. 3 basamaklı. 3 basamaklı olup 9'da biten sadece bir tane 169 var. Öyleyse kesinlikle burası 169. Hemen şuraya geçelim. Bakın 6 ile bitecek. Yukarıdan aşağı 2 basamaklı. Sadece 16 var. Öyleyse burası 1. 125 zaten bulmacada yazılmış halde. Öyleyse 125'i eleyebiliriz. Hatta baştan da eleyebilirdik arkadaşlar. Çok da önemli değil. Zaten elendi. Başka ne kaldı? Şurası bakın 121 ortaya çıkmıştı kendiliğinden. Bunu deledik. En son bir tane kaldı. 225. Orası da kesinlikle burasıdır. Böylece bulmacamızı tamamlamış olduk. Dördüncü soruda verilen şıklardan birbirine eşit olanlarını belirleyeceğiz. Üslü ifadelerin değerlerini bularak. 2 üzeri 5, 2'nin kendisiyle yan yana 5 kez çarpımı olduğu için 32 idi. 5'in karesi 5 çarpı 5 olduğu için 25. Dolayısıyla A şıkkı olamaz çünkü bunlar birbirinden farklı. 3 üzeri 4, 3, 3, 3. 4 tane 3'ün yan yana çarpımı. 9 çarpı 9'dan 81. 4 üzeri küp 4 çarpı 4 çarpı 4. Bu da nedir? 64'tür. Bunlar da eşit değil. 2 üzeri 4 2'nin kendisiyle yan yana 4 kez çarpımı nedir burası? 16'dır. 4'ün karesi 4 çarpı 4 16. Gördüğünüz gibi C şıkkı ne oldu? Eşit oldu. Bakalım Ç ne olacak? 3 üzeri 5 3'ün kendisiyle yan yana 5 kez çarpımı, bu da 243. 5'in küpü 5'in kendisiyle yan yana 3 kez çarpımı 125. Bakın bunlar da birbirine eşit değil. Sadece C şıkkında eşitlik var. Beşinci sorudayız. Aşağıda Ali ile Yasin Bey'in konuşmaları veriliyor. Buna göre Yasin Bey'in 2023 yılında kaç yaşında olduğunu bulunuz diyor. Yasin ne diyor? Amca diyor kaç yaşında olduğunu öğrenebilir miyim diyor. Ve amcası ne diyor? 2 üzeri 11 yılında 2 üzeri 6 yaşında olacağım diyor. Önce ne yapmamız gerekiyor? Bu üslü sayıların karşılığını bulmamız gerekiyor. 2 üzeri 11, 11 tane 2'nin yan yana çarpımı arkadaşlar. 5 tanesinin çarpımının 32 olduğunu daha önceden bulmuştuk. Şöyle yazalım. Burası da 32. En son bir tane 2 kalıyor. Bunların hepsini çarptığımızda arkadaşlar burası 2048 oluyor. Çünkü 32'nin karesi yani 32 çarpı 32 1024. 2 ile çarparsak 2048.
2 üzeri 6 zaten 64'tür. Çok da uzatmaya gerek yok. Çünkü 2 üzeri 5 neydi? 32 idi. 2 ile çarparsak 64 olur. Demek ki amcası ne diyor? 2048 yılında 64 yaşında olacağım diyor. Ne yapmamız gerekiyor? 2023 ile 2048 arasındaki farkı bulacağız. Aradaki fark nedir? İkisinin farkını alırsak 25'tir. Öyleyse aradaki fark 25 olduğuna göre 64'ten ne yapacağız? 25'i çıkaracağız. Aradaki fark nedir? 39'dur. Demek ki amcası 2023 yılında neymiş? 39 yaşındaymış. Böylece arkadaşlar 5 tane sorunun cevabını bulmuş olduk. Sonraki sayfalarda, alıştırmalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.